Güney! Güney! Ya oğlum! Oğlum! Koruyamadım. Oğlumuzu kaçırdılar Kuzey.
Yıldız kim beşiğinden alıp götürecek çocuğu?
Kaçırdılar diyorum, koruyamadım. Oğlumu koruyamadım Kuzey.
Yıldız ne olur bırakma kendini. Bak ben seni bir daha kaybedemem.
O zaman oğlumu getir bana. Oğlumu getir bana. Oy, oy Kuzey. Aklımı kaçıracağım. Kafamın içinde Güney'imin seslerini duyuyorum Kuzey.
Yıldız saçmalama, aşağıdan geliyor sesi, yürü.
Oğlum Güney.
Hadi iç, iç sütünü de rahatla. Bak bak sütün de burada.
Evet, sütün de var.
bak,
Güney, Güney.
Yıldız abla.
Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz?
Yıldız abla uyanınca siz uyanmayın diye.
Alamazsınız. Bana sormadan benim yanımdan alamazsınız Güney'i. Niye yaptınız böyle bir şeyi?
Yıldız abla bizim kötü bir niyetimiz yoktu. Senin sütünden verdik Güney'e.
Veremezsiniz. Benden habersiz Güney'imi yanımdan koynumdan alamazsınız.
Ama yani...
Aması maması yok. Eğer bir daha böyle bir şey yaparsanız ben ölürüm ha. İkimizin de yüzünü göremezsiniz, anladınız mı?
Kızlar, üstünüze alınmayın. O şimdi uyandı, beşiği boş gördü ya ondan.
Tamam da baba biz kötü bir şey yapmadık ki. Aldık Güney'i buraya getirdik.
Biliyorum kızım, biliyorum da şimdi bir kabus görmüş Yıldız, bir adam Güney'i kaçırıyormuş. Öyle olunca.
Biz mi kaçırdık sanmış?
Yok kızım, sinirleri bozuk işte. Yani az şey de yaşamadı. Beyin kanaması, erken doğum, lohusalık falan derken biraz anlayalım ya.
Anladım. Haklısın yani biraz sabır göstermek lazım.
Öyle kızım, biraz sabır, sonra iki mavişimizin de kırkı çıksın, daha rahat ederiz.
İnşallah.
Ya ne güzel görünüyor işte masalar. Niye gidiyorlar ki?
Astigmat mısın sen? Miyop musun? Nereye gidiyorlar sanki? Parçalanmaya mı gidiyorlar? Yenilenmeye gidiyorlar. Tabak altının lekesi var burada. Tabii ki de göndereceğiz.
Oo. Ay iyi misin Mete?
İyiyim iyiyim. Bir şeyim yok ya.
Gıllik, sen iyisin masa örtülerini taşı. Oğlum bunları taşımak her baba yiğidin harcı değil.
Yok ya. Bak ben buradaki bütün sandalyeleri tek tek üst üste dizip taşımasını bilirim. Yük taşımayla adam olunmuyor. Eşek olunuyor, eşek.
Hu! Gözünüz delikanlı görsün be delikanlı.
Kız Mine, Allah Kur'an aşkına şu gılliği gaza getirip durma ya. Lafla peynir gemisi yürüseydi, oho. Bak oğlum bana bak, iki tane birden taşıyorum bak.
Ve bir şey de yarış haline getirmeyin artık ya.
Ne yarışacağım bununla Feride ya? Lesem düşecek, baksana çocuğa.
Hadi ya. Üflesene be. Üflesene hadi. Üfle.
Haydi ula haydi yeter. Lafa daldınız, bütün işi bize yıktınız ha.
Evet haklı Osman. Hadi hadi. Hadi herkes işinin başına hadi.
Hadi hadi bak duydun hadi. Vay ortağım gelmiş. Hoş geldin ortağım.
Sağ ol Alibo. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Lan protein tozları. Siz bir tane masayı iki kişi mi taşıyorsunuz? Kalıbınızdan utanın lan.
Şey abi biz çizilmesin diye.
Lan yere git. Hadi yürü.
Babacığım hoş geldin. Seninle bir şey konuşabilir miyiz acaba?
Senin için konuşabilir miyiz? Dediğine göre bir şey isteyeceksin kızım. Buyur.
Aslında çok büyük bir şey istemeyeceğim. Diyorum ki hazır restoran kapalıyken ben de dans kursuna mı yazılsam?
Kızım sen bir Disco King'in kızısın. Ne istiyorsan bende var. Latin, salsa, bachata hepsi var bende. Sen söyle bana ben öğretirim. Hadi.
Ya baba bir dalga geçme. Ben profesyonel birinden ders almak istiyorum. Ben de.
Siz işinize bakın.
Durun ya. Baba lütfen. Kendim için bir şeyler yapmak istiyorum artık. Hem kurs ücretimi de yemeğimden kesersiniz olmaz mı?
Kimmiş bu dans hocası? Adı neymiş? Sana neymiş? İkametgahı neredeymiş?
Evet yeri neredeymiş? Yani şey ortağım şimdi ortam kötü, zaman kötü, merdiven altı bir yer olur. Allah muhafaza onun için.
Sen rahat ol Adanalı. Ben kızımla görüşecek herhangi birinin yedi ceddini, sülalesini, GBT'sini baktırırım. Sen rahat ol. Kimmiş adı sana neymiş kızım söyle.
Yani ben de çok iyi tanımıyorum ama adı Ayşe Vural.
Ayşe, Ayşe olur. Ayşe mükemmel.
Ayşeler her zaman harika olur.
Siz tanıyor musunuz Ayşe Hanım'ı?
Yeah, tanımıyoruz ama önemli değil. Yani Ali olabilirdi, Ahmet olabilirdi, Tarık olabilirdi, Hüseyin olabilirdi. Sonuçta Ayşe. Sen istediğin kadar dans et Ayşe'yle ama sadece Ayşe'yle.
<gasps> Ya! Oh! Ay babam benim ya, sen babaların bir tanesisin sen. Sen en iyi babasın sen. O zaman ben gidiyorum hemen kursa yazılıyorum.
Canım benim ya.
Babacığım.
Ay! Siz işinize bakın.
Oy benim güzel oğlum. Oy benim pamuk oğlum. Annesinin meleği. Sen hiç merak etme oğlum. Annen böyle stressiz, sakin, böyle huzurlu, pambık gibi bir anne olacak inşallah. Aa, şu kursa bir gideyim, pambık gibi olacağım. Uy. Uy, uy kurban olayım. Ah, bir de annen seni yıkayabilseydi, ah, bir de yıkayabilseydi.
Bakıyorum mavişler muhabbette.
Uy.
Ne yaptın Kuzey? Aa, buldun mu kursu?
Buldum buldum Mavişim. Sana kursların kralını buldum. G'ci yaklaşım, deveci yaklaşım, Waldorf, Montessori, ebeveynliğin kralını öğretiyorlar, en güzelini öğretiyorlar. Çözeceğiz biz. Pedagojinin krallarını ayağına getireceğim.
Oy, aa, inşallah Kuzey inşallah. Haydi gidelim de böyle pamuk gibi bir anne olayım. Böyle normal bir anne olmak istiyorum vallahi.
Yıldız anneciğim sen zaten pambık gibi normal bir annesin de biraz fevrisin o kadar.
He kızım he ama işte böyle yani ecük fazla yani birazcık ecük böyle bir fazlalığım var tabii.
Baba gidiyor musun sen de kursa?
Bağırma. Kardeşin uyuyor. Gideceğim tabii. Mavişimi yalnız bırakır mıyım ben? Gideceğim. Orada çok önemli bir şey sorup öğreneceğim hocalara.
Neymiş o?
Diyeceğim ki hocam, hocam, ah hocam ben 3 tane boyum kadar kız büyüttüm. Nerede yanlış yaptım acaba diyeceğim.
Aşk olsun dad. Biz ne yaptık şimdi ya?
Yapmadınız ama yapacaksınız kızım. Ben hissediyorum.
Nereden anladı şimdi ya?
Ne bileyim ben.
Bakın kızım, buna babalık içgüdüsü diyorlar. Şimdi siz böyle bir şey soracağınız zaman bana bir his geliyor. Ben anlıyorum yani. Ama cevabı biliyorsunuz zaten.
Ya babacığım bari bir söyleseydik de ona göre şey yapsaydın ya.
Söyleyin kızım. Siz söylediğiniz zaman daha zevkli oluyor reddetmek. Söyleyin bakalım.
Baba, hani ablam dans kursuna gidiyor ya.
Ha.
Heh, biz de gidebilir miyiz lütfen?
Cevabı biliyorsunuz.
Ah.
Ya baba biz de gitmek istiyoruz ama.
Olmaz. O zaman biz kurstayken Güney'e kim bakacak?
Siz gittiğinizde biz kalırız, bakarız.
Olmaz kızım bak. Ablanın dans kursu, bizim ebeveynlik kursumuz, bir de sizin dans kursunuz. Ben bunların altından kalkamam. Param yok benim, kalmadı.
Ama dad.
Şişt, ablanız gidiyor kızım, o gelir size öğretir.
Ama baba, dans kursunun öğrettiği yerle ablamın öğrettiği aynı olur mu ya?
Olur olur, çok güzel olur. Bak itiraz istemiyorum. Biz ebeveynlik kursuna gideceğiz. Siz de ablanızın öğrettiği kadar yarım yarım dans edersiniz. Yandan yandan dans edersiniz. Şey yapmayın, çok da abartmayın tamam mı? Mutlaka öğrenin dansı ama ablanızın öğrettiği kadar. Biz de ebeveynlik kursuna gideceğiz. Ebeveyn banyosu.
Ay tövbe estağfurullah ya. Katil oyuncak bebek mi olur? Bu ne böyle?
Mine, küçükken senin de böyle bir oyuncağın vardı hatırlıyor musun? Çok korkuyordun o bebekten.
O Gökçe'ydi. Çok korkup bana vermişti. Ben hiç indirmemiştim kucağımdan. Ay, ay vallahi geliyor. Aa bebekle ben bakamayacağım, ben bakamayacağım.
Aa, abla. Sanırım o katil oyuncak bebek bizim evimizde.
Ay hayır sen gerçek değilsin. Hayır sen gerçek değilsin. Abla. Abla ses giderek yaklaşıyor abla. Abla ne yapacağız abla? Bilmiyorum.
Cikcikler! Allah'ını seven defansa gelsin ne olur.
Baba ne oluyor ya?
Kızım kardeşinin savaş sirenlerini açık unutmuş, bir türlü susmuyor.
Aa, ya ben sana kıyamam. Sen çok mu ağlıyorsun? Ben seni yerim ama.
Biraz bakmanız lazım. Uyuyamıyoruz biz. Birkaç saatliğine bakar mısınız?
Ne? Babacığım Allah seni uyandırsın. Biz de tam uyuyorduk.
Büyük ablası ne varsa.
Ay. Var ya ben uyurken ablalığımı layığıyla yerine getiremiyorum. O yüzden babacığım lütfen bugün git yarın gel.
Koş kalk. Kardeşinizi pışpışlayacaksınız.
Ya ne demek pişpişleyeceğiz baba? Yıldız abla sabah bize kızmadı mı bir sürü çocuğunu pişpişledik diye? Ambargo koymadı mı? Yasak demedi mi? Al şimdi kendi pişpişlesin bebesine.
Kardeşiniz ablalarım, ablalarım şeklinde ağlamaya başlayınca ambargo uçtu gitti.
Sen yanlış anlamışsın. Annem, annem diye ağlamıştır bebiş.
Abla demek anne yarısı demek.
Abla demek kardeşine su ve kumanda getirten insan demek.
Sadece o da değil. Abla demek kardeşini bakkala gönderen saygıdeğer kişi demek babacığım. Güney o yaşa geldiği zaman biz ablalığımızı yerine getiririz. Sen hiç merak etme.
Yazıklar olsun size.
Ben bakarım kardeşime.
Aha! İşte hayırsever bir insan. Canım kızım, aslan kızım. Sakın ola sakın uyumadan getirme. Uyutamadım deyip getirme. Sakın!
Ben onu göğsümde bir güzel yumuşatırım. Aşkım, ah bebeğim. Gel, gel, gel. Sen hiç merak etme, birlikte tatlı tatlı uyuyacağız bebeğim.
Ay bunun kapama tuşu yok mu ya?
Oo balım benim. Ben şimdi seni bir güzel uyutacağım, tamam mı? Küçük annen seni uyutacak.
Küçük annesini uyutacak. Kendini de yaktın, bizi de yaktın be. Bir saat sonra yukarı baba bu uyumuyor diye gidersen sorarım sana ben.
Sen hiç merak etme. Uy, şimdi annemin beni uyuturken söylediğini niye söyleyeceğim ona? Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı.
Oo, güzel bebeğim benim. Of, uyuyunca da bir başka oluyor. Ayrılamıyorum yanından.
Ay bismillah! Ne oluyor? Ne oluyor?
Güneyimi düşürdün.
Ne? Baba saçmalama ya. Ben bir şey yapmadım. Davul çalıyor galiba. Ramazan davulcusu olabilir.
Uyandı, uyandı, uyandı Kuzey.
Allah ya, ben onu ne zorluklarla uyuttum.
Ya bu kimmiş, ben ona gösteririm ya.
Ay bu ne ya? Kafamda niye davul çalıyor şu anda?
Ne oluyor be? Ay açlık bizim başımıza mı vurdu acaba?
Bence de. Yani Ramazan davulcusunun bizim evin önünde ne işi var ya?
Yani kardeşim ya, Allah Allah, bizim mahallemiz bile yok ki. Heh.
Savaşta mıyız?
Ya sahura mı çağırıyor, savaşa mı belli değil. Bebek uyandı, bebek.
Ya bir şey diyeceğim. Ramazan davulcusunun bizim evin önünde ne işi var?
Kesin var ya, kesin yolunu kaybetmiştir.
Ben onun yolunu denize doğru değiştireceğim. Görür o.
Ay adamı öldürecek herhalde.
Sefer ne yapıyorsun oğlum sen? Kafayı mı yedin ya?
Kuzey Papa merhaba. Kalkma vakti sahura. Sefer Papan davulcu oldu. Sayemde karnım doydu.
Sefer.
Pide, güllaç ve dolma. Bu ay sakın göbek yapma. Bu ay sultan ayıdır. Bahşiş vermeyen ayıdır. Ayıdır, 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 ayıdır. Ayıdır, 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 ayıdır. Papa gördüğün gibi artık Ramazan davulcusu oldum ekibimle beraber. Bahşişimizi verirsen artık.
Bahşiş! Yok lan size bahşiş bahşiş. Sinirlendirmeyin beni. Vallahi davulunuzu keserim ha. Neyin peşindesin lan sen?
Sevabımın peşindeyim. Bahşişimi ver gideyim. Eğer bahşiş vermezsen artık seni sevmeyeceğim.
Sefer, bu son uyarım. Krallığımın sınırlarından çıkın.
What? Krallık mı? Ulan ne krallığı ya? Senin krallığını bilmem bir ben varım yani Kuzey, yapma krallık mırallık yani. Peki bir şey diyeceğim sayın kralım. Madem kralsın, halkının ağacının nefesinin kokusu ta buralara vuruyor yani. Halkın ne olacak ha? Ey halk! Kral çıplak kral!
Ay hakikaten benim midem konuşmaya başladı bile. Efendim? Tamam yiyeceğiz yiyeceğiz, merak etme.
Vallahi ben de kütük gibi uyumuşum bu saate kadar.
Ha, al! Gördün mü? Bencil kral. Ben ve orkestra arkadaşlarım burada sevap işleyelim diye sıcacık yataklarımızdan kalktık geldik. Niye? Siz sıcacık yataklarınıza gidin. Yemeğinizi yiyip sahurunuzu yapıp sıcacık pidelerinizi hüpletin içinize pideleri için yiyin diye geldik sevap için şuraya.
Oğlum senin yüzünden çocuğum, benim prensim uyandı, prensim.
Ya Kuzey, kusura bakma da dünya üzerinde tek baba sen değilsin yani. Ben de babayım. Çocuk dediğim bu yaştaki çocuklar her saat başı uyanıyor zaten. Ben gelmesem zaten kalkacaktı. Hem dua et bana, benim sayemde şimdi süt saatini kaçırmayacak. Neyse kızlar, şöyle güzel havalı bir oyun havalarına başlayalım diyorum. Hadi bakalım, istek parça alalım.
Ay vallahi 10'da 10 hizmet diye buna derim ben.
Aferin bak minnak. Sen çok zekisin. Bunlardan bir ayrısın sen zaten. Aferin. Müzik ruhun gıdasıdır. Önce ruhun doyacak, sonra karnın doyacak yani. Aferin, evet.
O zaman ben arabaya taş koydum civanım şarkısını isterim. Bana şoför bir civanı hatırlatıyordu.
Ökçe işi bilirsin. Aferin. Celal çal!
Yeter!
Ha lan!
Yeter! Çocuk uyandı diyorum. Çocuk anlamıyor musunuz?
Ya dert!
Ya mı? Yıldız duyarsa sizi zurna gibi çalar sabaha kadar. Yürüyün girin içeri.
Hadi Celal, İsmet.
Siz nereye ya?
Ya Kuzey yapma artık ya. İnsaf. Yani <laughs> içeride bir sürü çörek, börek, ne bileyim çorba morba soğusun mu yani? Sahur etmeyek mi?
Onun pancar mancar çorba morba öyle şeyler yok. Şey var, etli dolma.
Etli dolma mı? Vallahi kokusu ta oradan beri geliyor bana. Etli dolma var değil mi?
Sen sahur yapmaya çalışıyorsun değil mi? Sen bunun yolunu yapmaya çalışıyorsun.
Açım. Kuzey çok açım. Vallahi bu gece de sahur etmezsin. Yarın iftarda benim helvamı yersiniz. Tamam. Vallahi mı lan?
Gel.
<laughs> Sürprizim var sana. Bak şimdi. İsmet.
Ayakkabılarınızı çıkarın yalnız. İçeride bebek var.
İçeride çıkar. İsmet hadi. Hadi. Orada atma. Kafan kopar. Kafan patlar. Hadi İsmet normal yürüyebilirsin. Adam devamlı takla atıyor. Celal sen de gel hadi. Oğlum ittirsene beni. Bak yavaş sen bak. Daha buna dikkat et. Hadi gel gel.
Annemiş, annemiş benim oğlum. Annemiş.
Nahide abla o tasın içinde ne var?
Ayak basılmamış 40 ayrı yerden 40 tane topladığım 40 ayrı taş. Güneş gibi etrafına ışık saçsın diye bir tane altın.
Karanlıkta kalırsa ay gibi parlasın diye bir tane de gümüş yüzük var.
Yani her şeyin bir anlamı var.
Herhalde yani, herhalde. Oğluşumuz ve anasının 40 günlük istirahati sona erdi. Oğluşumuz dünyaya alıştı, anasının da lasalığı bitti.
Aa, sen Yıldız annenin de mi kırkını çıkaracaksın?
Herhalde yani. Emmi önce oğluşumuzunki.
Uy yenge, kız kurban olayım ha, beni de mi bu leğende yıkayacaksın?
<laughs> Yok kız, seni yukarıda banyoda yıkayacağım. Ver kızım onu da ver, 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 ver.
Tamam aşkım, tamam.
<clears throat> Bismillah.
Tamam oğlum, burada sadece sen yıkanacaksın.
Bunlar da oğluşumuz güzel koksun diye. 40 ayrı yerden 40 tane ayrı çiçek topladım.
Ya Nahide ablacığım sen pek uğraşmışsın bununla. Keşke bize de söyleseydin, biz de yardım ederdik sana.
Hayır, olmaz. Ben onun kırklama annesiyim. Her şeyi benim organize etmem lazım. Tek başıma. Haydi Yıldız. Hazır mısın? Ver bakalım bismillah.
Haydi bismillah, aç yenge battaniyesini al.
Ver kuzumu, ver, ver. Ay benim yakışıklım.
Haydi bakalım, haydi bakalım.
Ay şunu da açalım anası.
Aç, aç yengesi.
Oh bismillah. Oh. Uy.
Uy, uy tamam.
Suya da bak. Ah gayet iyi.
Haydi yengesi.
Haydi bismillah, bismillah, bismillah.
Bismillah.
1, 2, 3,
Uy benim oğlum.
40 tas su mu dökecek?
He öyle olacak galiba.
13, 14, 15,
Burada kapı ne oldu? Oldu lan.
Kapıyı kapatın, çabuk kapatın.
Ne oluyor?
Ne oluyor ya?
Ya babacığım Güney'imizin kırkını çıkartmaya çalışıyoruz burada. Üşürse 39'da kalır maazallah.
Ne yapıyorsunuz oğluma?
Nahide gırkını çıkaracak.
37, 38, 39, 40. Oh. Oy, su aşağı boy yukarı, su aşağı boy yukarı. Oh benim güzel oğlum, bu su gibi ömrün güzel olsun. Bismillah.
Amin inşallah yenge.
Nasıl getir getir.
Al bakalım.
Ay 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 ay. Kafasını da kapat ha. Getir getir getir.
Üstünü sar.
Ah.
Uy benim oğlumun gırkı çıktı. Uy benim aşkım. Uy.
Hadi anası sen yukarı çıkar, ben de geliyorum.
Tamam tamam.
Vay be. Şimdi yeğenim benim delikanlı mı oldu?
Oldu tabii lan. Ne zannettin?
Hayır yani şu gırtlama olayını ben yapaydım yani. Hadi bana niye haber verilmedi?
Sefer ben onun gırtlama anasıyım. Her şeyi benim organize etmem lazım. İzin veremezdim.
Allah Allah Nahide ben de gırtlama dayısıyım o zaman. Öyle şey mi olur ya?
Şimdi Güney yukarı çıktığına göre Nahideciğim kırklama bitti, kırklandı yani.
Şimdilik evet. Daha sonra bu suyla boncuğumu da yıkayacağım. <laughs> Sonra da akşam bize gırtlama gezmesine geleceksiniz.
Mavişim de mi kırkı çıkacak?
Yıldız'dan mı suyla yıkanacak?
Ya tabii canım. Yıldızımın da la salığı bitti.
La ne?
La salığı.
Lausa.
Anladım. Cikcikler sizin kırkınız çıktı mıydı? Su varken hazır Nahide yengeniz halletsin mi?
Kuzey.
Çok komiksin Dad. Şu an bayağı güldüm sana.
Hep işiniz gücünüz gevezelik gevezelik. Acık iş yapın, iş yapacağım diyorduk. Haydi Sevkus, siz bunları yukarı çıkartın. Kızlar siz de kardeşinizi ben şimdi giydireceğim ananızla. Kardeşinizi gelin alın, tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam.
Hadi.
Ev korkunç sıcak bu arada ya. Ana lan oğlum içinde servet var, altın var lan.
Lan. Oğluşumun kırklanma altını o. Sen şu şeyi al, tası al, kovayı. Ben de bunu alayım.
Çek ayağını kızım.